Mısın?
Evet.
Geliyor.
Evet arkadaşlar.
Kar spreyli geliyor. Hazır mısın?
Arkadaşlar bakın burada bizim şeyimiz var.
Evet, uçan prensesi var Esila'nın. Biraz sonra onu da oynayacağız. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Aa! <laughs> Esi kar yağdı. Arkadaşlar her yere kar yağdı. Esila'ya kar yağdı. Esi bana bak. Ay. <laughs> Ablası Esila'ya kar yağdı. Saça bakar mısın?
Bir de bunu ver anne.
Ay, ne biçim oldu?
Bir tane ben
Bir tane daha sıkayım. Hazır mısın? Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Esila Ayşe Ürkmez bembeyaz oluyor. Tinky Minky Kukuli kar topu oynuyor. Hadi sık. Yere değil, yere sıkma. Hayır, <laughs> tamam bırak. Bitti ki.
Ne?
Bitirdi. Ne yaptın? Her taraf Esila. Kafan kar oldu.
Bunu ver.
Ay, dur bakalım bitmiş mi? Gözlerini kapa ama. Aa, bitmemiş. <laughs> Esila. Saçların çok kötü oldu. Esi. Ay iğrenç. Bembeyaz.